Kızlar, kızlar. Şimdi bakın. Saçları yıkadım. Ay, ikisini arka arkaya, ikisini beraber açacaktım kızlar. İkisini beraber açacaktım ama yok, yapamıyorum kızlar. <laughs> Yapamıyorum, o video gitti. Şimdi bakın. Hemen duşumu aldım bakın. Dip boyama bakın. Ne kadar güzel oldu kızlar. Artık bunu part 2 diye şey yaparım. Kızlar marka vermeyeyim ama. Bak yıllardan beri bu şeyi kullanıyor. Bu yağı. En az 10 senedir. O kadar güzel bu çirişli saçları açıyor ki. Argan yağı bu. Argan yağı. Ama bu marka, bu marka. Şimdi marka vermemiz reklam olur. Ben size usullancık gizlice söylerim yorumlarda. Hah. En ucuzunu alın, en ucuzunu. Kızlar, kızlar. Kötü eleştiri yapmayın. Kendi evimde değilim. Bu yüzden şurada yapıyorum mecburen. Ne yapayım? Bakın nasıl taranıyor görüyor musunuz mu? Nasıl taranıyor? Nasıl taranıyor? Bu yağla. Argan yağı bu. İnternetten en ucuz olanı alıyorum. Bu yağın 600 lira olanı da var. Ama <laughs> ben en ucuz olanını alıyorum. Niye? O da aynı, bu da aynı. Ay ortadan ayırınca nasıl oldum kızlar ya? Nasıl oldum? Kızlar, kızlar. Saçımızı kendimiz boyadık. Saçımızda 3 tane renk vardı. Şimdi ne yaptık? 2 renk oldu. Bir koyu sarı, bir açık sarı. 8.0'a boyadık kızlar. Şimdi video yükleniyor. Videonun peşine de bunu atarım. Daha videoları birleştirmeyi beceremiyorum kızlar ya. Daha öyle öyle öğreneceğim desteğinizle. Bakın kaymak gibi daranıyor. Kaymak gibi. Şu yağdan dolayı. Şu yağdan dolayı. 10 seneden beri bunu kullanıyorum. 10 seneden beri. Belki daha fazladır. Sonra yazarım size. Şifreli bir halde yazarım size. <laughs> Reklam olmasın. Şifreli yazarım kızlar. Argan yağı kız bu. Şöyle yüzünüze de sürün. Ne olacak? Zararı olmaz. Kızlar, kızlar. Hadi bakalım. Destek, destek, destek. Akşam canlı yayına gelin. Akşam 11'den sonra Allah izin verdiği sürece 11 gibi canlı yayın açıyorum. Beni sevenler, izlemek isteyenler canlı yayınıma gelsin. Kadınlar Kızlar Kulübü olan böyle el ele veren kızlar. El ele. El ele veren. Şimdi saçlarımı kurutacağım ama çok güzel oldu. Aha, çok güzel oldu kızlar. Önce hanımlar kaşlarımı da sarartıyordum ben. Kaşlarımı da sarartıyordum. Öyle de güzel oluyordu. Şimdi kaşlarımda dövme olduğu için sürmedim. Denemedim hiç ama denesem kıpkırmızı olur bunlar. Kırmızı, sarı olmaz. Sarı olmaz, kırmızı olur. Şimdi ne yapayım? O videonun peşine bunu yükleyemeyeceğim için bunu da arkadan atıvereyim. Arkadan atıvereyim. Şöyle. Şöyle oldu. Çok güzel oldu. Her zaman yaptığım gibi. Saçlan muşlan da kendim yapıyor. Sarısını, paketini. Bakın. Çok güzel oldu kızlar. Kızlar. Çok güzel oldu.
Akşam bir fönleyeyim saçımı canlı yayında. Şöyle maşa mı atsam? Yok ya. Yok, boş verin kızlar, boş verin. Böyle iyiyim. Allah'a emanet olun bakalım. İki de fondöten sürsem ne kadar güzel olurum ama fondöten sürme, saçım başım yapma zamanım yok. Ben torun bakıyorum İstanbul'da kızlar. Benim kendi evim Bursa'da. Bursa'ya dönünce makyajımızı yapar otururuz. Fönümüzü çekeriz, makyajımızı yaparız, otururuz kızlar. Şimdi böyle. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Destek, destek, destek. Abone olun. Patladın beni kız, patladın.